Parayla ilgili olumsuz duyguları dönüştürmek, bilinçli bir çaba ve zaman gerektiren bir süreçtir. Bu durum genellikle bireyin bilinçaltındaki eski inançlardan, toplumsal normlardan ve geçmiş deneyimlerden kaynaklanır. Bu olumsuz duygular zamanla daha derinleşebilir ve kişinin paraya karşı korku, suçluluk veya utanç gibi hisler yaşamasına neden olabilir. Parayla ilgili olumsuz duyguları dönüştürmek bir yandan bireysel farkındalık ve içsel değişim gerektirirken, diğer yandan sağlıklı bir bakış açısı geliştirmek için bir dizi adımı takip etmeyi de içerir. Bu yazıda parayla ilgili olumsuz duyguların dönüşüm sürecine dair kapsamlı bir rehber sunacağım. 1. Olumsuz inançları tanıma ve anlama. İlk adım, paraya dair sahip olduğun olumsuz inançları ve duygusal bağları fark etmektir. İnsanlar genellikle çocukluk dönemlerinden itibaren ailelerinden veya toplumlarından paraya dair belirli inançlar ve tutumlar devralırlar. Bu inançlar bazen farkında olmadan bilinçaltına yerleşebilir. Örneğin, para kötüdür. Parayı kazanmak zordur. Zengin olmak kötü bir şeydir. Para her şeyi bozar. Paraya sahip olmak insanları bencil yapar. Bu tür inançlar kişinin paraya karşı duyduğu korku, utanç ve suçluluk gibi olumsuz duyguların kaynağı olabilir. İlk olarak bu inançların farkında olmak çok önemlidir. Çünkü bir şeyi değiştirebilmek için öncelikle onun farkına varmak gerekir. Nasıl yapılır? Kendine şu soruları sor. Paraya dair sahip olduğum inançlar neler? Bu inançlar nasıl oluştu? Hangi olaylar bu inançları pekiştirdi? Parayla ilgili düşüncelerini yazıya dökerek olumsuz inançlarını daha iyi anlayabilir ve onlarla yüzleşebilirsin. İleriye dönük olarak bu inançları sorgulamak ve onları değiştirmek için bir yol haritası oluşturabilirsin. İkinci, paraya olan duygusal bağı koparma. Çoğu insan parayı kişisel değerle ilişkilendirir ve bu da olumsuz duygulara yol açabilir. Parayı kazandığın miktar, sahip olduğun mallar veya maddi durumun seni tanımlamamalıdır. Parayı bir araç olarak görmek, onunla olan ilişkinin çok daha sağlıklı olmasına yardımcı olabilir. Paranın amacı hayatını kolaylaştırmak ve seni daha rahat bir yaşam sürdürmen için gerekli kaynaklarla donatmaktır. Nasıl yapılır? Değerini parayla ölçme. Para senin değerin değildir. Kişisel değerini başkalarına sunduğun katkılarla, ilişkilerinle, yaşadığın deneyimlerle ve karakterinle ölçmelisin. Parayı bir araç olarak görme.
Parayı sadece hayatını daha kolay hale getirecek bir araç olarak gör. O, senin hedeflerine ulaşman için kullanabileceğin bir araçtır, senin değerini yansıtmaz. Para ve insani değerler ayrımı yapma. İnsanlar paraya sahip olsalar da olmasalar da eşit derecede değerlidirler. Zenginlik bir kişinin manevi değerini yansıtmaz. Sadece maddi bir durumdur. Üçüncü, özgüven ve kendini affetme süreci. PARAyla ilgili olumsuz duyguları dönüştürürken kendini affetmek çok önemlidir. Geçmişteki yanlış kararlar, harcamalar ya da finansal zorluklar seni tanımlamaz. Herkesin maddi açıdan inişli çıkışlı dönemleri olabilir. Kendini affetmek, bu tür duygusal yüklerden kurtulmanı sağlar ve olumsuz düşüncelerin seni etkilemesini engeller. Nasıl yapılır? Öz şefkat. Kendine karşı nazik ol. Maddi kayıplar veya hatalar seni değersiz yapmaz. Kendine nazik bir dil kullanarak bu hataları öğrenme fırsatları olarak gör. Affetme. Geçmişte yaptığın mali hatalardan dolayı kendini suçlama. Hatalarından dersler al ve bu deneyimleri olgunlaşmak için bir fırsat olarak gör. Şimdi ve gelecek için hedefler belirleme. Geçmişe odaklanmak yerine gelecekteki mali hedeflerine odaklan. Bu seni motive eder ve güven duygunu artırır. Dördüncü, para ve zenginlik kavramlarını yeniden tanımlama. Zenginlik ve para genellikle toplumun belirli bir şekilde tanımladığı kavramlardır. Zenginlik sadece bir maddi durum değildir. Aynı zamanda sağlıklı ilişkiler, manevi tatmin ve iç huzur da zenginliğin bir parçasıdır. PARAyla ilgili olumsuz duyguları dönüştürmek için zenginlik kavramını daha geniş ve kapsamlı bir şekilde tanımlamak önemlidir. Nasıl yapılır? Zenginliği yeniden tanımla. Zenginlik sadece maddi varlık değil, aynı zamanda duygusal, ruhsal ve sosyal bir zenginliktir. Kendini zengin hissetmek için sadece paraya değil, aynı zamanda sahip olduğun sevdiklerine, sağlığına ve iç huzuruna odaklan. Manevi ve duygusal zenginlik. Parayla birlikte manevi değerlerin, arkadaşlıkların ve topluluk bağlarının da hayatını zenginleştirdiğini kabul et. Bu, paraya olan olumsuz bakış açını dönüştürebilir. 5. Bilinçaltı çalışmaları ve olumlama teknikleri. Bilinçaltındaki olumsuz inançları değiştirmek için düzenli olarak olumlama teknikleri ve bilinçaltı çalışmaları yapmak çok etkili olabilir.
Olumlamalar sürekli olarak tekrarladığın ve inandığın cümlelerdir. Bu olumlamalar bilinçaltını yeniden şekillendirerek paraya karşı olan olumsuz düşünceleri dönüştürebilir. Nasıl yapılır? Olumlamalar. Kullanma. Para bana kolayca gelir. Ben parayı iyi yönetebilirim. Maddi refahım her geçen gün artıyor gibi olumlamalar kullan. Bu olumlamaları her gün sesli olarak söylemek veya yazmak, bilinçaltındaki olumsuz inançları dönüştürmene yardımcı olabilir. Görselleştirme teknikleri. Parayla ilgili olumlu değişim sağlamak için görselleştirme yapabilirsin. Örneğin finansal hedeflerine ulaşmış bir şekilde mutlu ve huzurlu olduğun bir sahneyi zihninde canlandır. Bu görselleştirmeler güven duygunu arttırır ve bilinçaltını olumlu yönde etkiler. 6. Mali okuryazarlık ve eğitim. Paraya olan korku, yanlış yönetim ve bilgi eksikliğinden kaynaklanabilir. Parayı daha iyi yönetebilmek için mali okuryazarlık geliştirmek, parayla olan ilişkini daha sağlıklı hale getirebilir. Paraya dair bilgi edinmek, korku ve belirsizliği ortadan kaldırabilir. Nasıl yapılır? Mali eğitim. Parayı nasıl yöneteceğini öğrenmek, finansal bağımsızlık adına çok önemlidir. Bu, borçlanma, tasarruf etme, yatırım yapma gibi konuları içerir. Kendine bir mali hedef belirleyerek, bu hedeflere ulaşmak için eğitim alabilir veya kitaplar okuyabilirsin. Mali plan yapma. Bir bütçe oluşturmak, gelir gider dengesini sağlamak, tasarruf yapma alışkanlıkları geliştirmek, finansal güvenliğini artırabilir. Bu tür uygulamalar finansal özgürlüğünü elde etmene yardımcı olur. 7. Küçük adımlarla pratik yapma ve şükretme. Olumsuz duyguları dönüştürmek. Günlük yaşamda küçük ama sürekli adımlar atarak mümkündür. Bu, parayla olan ilişkinin değişmesine yol açar. Ayrıca sahip olduğun para için şükretmek, olumsuz duyguların dönüşmesine yardımcı olabilir. Nasıl yapılır? Şükretme. Sahip olduğun her şey için şükret. Paranın sadece bir araç olduğunu ve seni mutlu eden şeylerin parayla ölçülmediğini kabul et. Şükretmek, olumsuz düşüncelerin yerini alacak pozitif bir bakış açısı oluşturur. Duygusal iyileşme. Herhangi bir olumsuz duyguyla karşılaştığında ona olumlu bir bakış açısıyla yaklaş.
Duygusal iyileşme pratikle gelişir. Sonuç: PARAyla ilgili olumsuz duyguları dönüştürmek, sabır, farkındalık ve sürekli çaba gerektiren bir süreçtir. Ancak bu dönüşüm, kişisel özgürlüğü arttırmak ve maddi anlamda daha sağlıklı bir ilişki kurmak için önemlidir. Bu sürecin sonunda paraya dair sahip olduğun eski korku, suçluluk ve utanç gibi olumsuz duyguların yerini daha sağlıklı, güvenli ve bilinçli bir bakış açısı alır. Parayı sadece bir araç olarak görmek, zenginliği çok boyutlu bir kavram olarak tanımlamak ve bu süreçte kendine karşı nazik olmak dönüşüm sürecini hızlandıracaktır. Bolluk bilincine geçmek. Bolluk bilincine geçmek, maddi ve manevi anlamda hayatın zenginliğini ve fırsatlarını kabul etmek ve bu zenginliklere açık olmak anlamına gelir. Bolluk bilinci sadece maddi zenginliği değil, aynı zamanda ruhsal, duygusal ve ilişkisel zenginlikleri de kapsar. Bu bilinç, sınırsız fırsatlar ve kaynaklar olduğuna dair inancı geliştirir ve bireyin hayatına daha fazla refah, mutluluk ve huzur çekmesine yardımcı olur. Bolluk bilincine geçmek, zenginlik ve başarıyı dışarıda aramaktan içsel bir değişim yaratmaya kadar geniş bir süreci içerir. Bolluk bilincine geçiş yapmak, kişi tarafından tamamen bilinçli bir çaba ve değişim süreci gerektirir. Eski inançları sorgulamak, yeni düşünme biçimleri oluşturmak ve olumlu bir düşünce yapısını benimsemek bu sürecin temel adımlarıdır. Bolluk bilincine geçmenin yollarını adım adım inceleyelim. 1. Paraya ve zenginliğe olan ilişkini gözden geçir. Bolluk bilincine geçişin ilk adımı parayla ve zenginlikle olan ilişkinizi gözden geçirmektir. Birçok insan geçmişte ailelerinden, toplumdan ya da deneyimlerinden gelen sınırlayıcı inançlarla büyür. Bu inançlar para ve zenginliğe dair olumsuz bakış açılarına dönüşebilir. Örneğin, para kötüdür. Parayı kazanmak zor ve streslidir. Zengin insanlar bencil ve kötü insanlardır. Zengin olmak manevi değerlere zarar verir. Bolluluğu bilincine geçebilmek için bu tür inançları sorgulamanız gerekir. Kendi hayatınızda paranın ve zenginliğin yerini nasıl algıladığınızı anlamak, bu olumsuz düşünceleri dönüştürmenin ilk adımıdır. Nasıl yapılır? Parayla ve zenginlikle ilgili sahip olduğunuz inançları yazın. Hangi olumsuz düşünceler aklınıza geliyor? Bu düşünceler ne zaman ve nasıl şekillendi? Kendi inanç sisteminizi daha iyi anlamak için bu soruları kendinize sorabilirsiniz.
Olumsuz inançların farkına varın ve bunları dönüştürmeye karar verin. Zenginlik ve para sadece maddi bir kavram değil, hayatın her alanında bolluğun varlığını yansıtan bir araçtır. İkinci, bolluk ve zenginlik düşüncelerini benimse. Bolluk bilincine geçmek için zenginliğin sadece maddi unsurlardan ibaret olmadığını kabul etmek önemlidir. Zenginlik, sağlık, mutluluk, güven, huzur, sevgi ve fırsatlar gibi birçok farklı boyutta hayatınıza girebilir. Bu farkındalığı benimseyerek yalnızca maddi şeylere odaklanmak yerine hayatınızdaki diğer bolluk alanlarına da dikkat etmeye başlayabilirsiniz. Nasıl yapılır? Hayatınızdaki bolluğu görmek için her gün belirli bir süre ayırın. Kendinizi şükretmeye teşvik edin. Her şeyin bir bolluk kaynağı olduğunu görmek için etrafınızdaki güzel şeylere, fırsatlara ve insanlara odaklanın. Şükür duygusunu pratiğe dökerek bolluk bilincini pekiştirebilirsiniz. Zenginlik ve başarı kavramlarını sadece maddiyatla sınırlamamak, aynı zamanda sağlıklı ilişkiler, zihinsel ve duygusal iyilik hali ve manevi gelişim gibi alanlarda da bolluğu fark etmek önemlidir. Üçüncü, zihinsel sınırlamaları kaldırma ve yeni inançlar geliştirme. Bolluk bilincine geçmek, zihindeki sınırlamaları aşmayı gerektirir. İnsanlar genellikle kendilerini maddi açıdan sınırlı hissederler. Ancak dünya üzerinde bolca fırsat ve kaynak olduğunu kabul etmek gerekir. Zihinsel sınırlamalar genellikle benim için bu kadar zenginlik yok. Parayı kazanmak için çok çalışmam gerekir. Bolluk bana gelmez. Bu tür inançlar bolluk bilincini engeller ve insanların potansiyellerini sınırlamasına neden olur. Zihinsel sınırlamaları aşmak ve yeni inançlar geliştirmek, bolluk bilincine geçmenin temel adımlarındandır. Nasıl yapılır? Olumlamalar kullanma. Olumlamalar, olumlu inançları zihninize yerleştirmenin harika bir yoludur. Zenginlik, kolayca ve doğal bir şekilde hayatıma gelir. Beni destekleyen sonsuz fırsatlar var gibi olumlamalarla zihninizdeki eski inançları dönüştürmeye başlayabilirsiniz. Eski inançları dönüştürme. Negatif düşünceler fark edildiğinde hemen bunları dönüştürmek gerekir. Mesela parayı kazanmak zor düşüncesini, para hayatımda kolayca akar şeklinde değiştirebilirsiniz. Bu tür olumlu dönüşümler zihinsel sınırlamaları ortadan kaldırır. Meditasyon ve farkındalık. Zihinsel sınırlamaları aşmanın ve bolluk bilincini geliştirmenin bir diğer yolu da meditasyon ve farkındalık çalışmalarıdır. Bu teknikler zihninizi temizler ve eski düşünceleri serbest bırakmanıza yardımcı olur.
Dördüncü, şükretme ve olumlu bir zihniyet geliştirme. Bolluk bilinci geliştirmek için minnettarlık ve şükretme pratiği yapmak çok önemlidir. Şükretmek, sahip olduklarınızın değerini anlamanızı sağlar ve hayata pozitif bir bakış açısıyla yaklaşmanıza yardımcı olur. Şükür, zihninizi daha fazla bolluk ve zenginliğe açar. Çünkü ona sahip olduğunuz şeyler için teşekkür ettiğinizde evren size daha fazla verecektir. Nasıl yapılır? Günlük şükür pratiği. Her gün hayatınızdaki bolluk ve zenginlikler için şükredin. Sağlığınız, ilişkileriniz, işiniz, huzurunuz gibi konulara odaklanarak şükredin. Şükür, hayatınızdaki pozitif enerjiyi arttırır ve bolluğu daha fazla çekmenizi sağlar. Bolluk günlüğü tutma. Gün boyunca küçük veya büyük her türlü bolluğu kaydederek hayatınızdaki pozitif olaylara odaklanın. Bu yazma alışkanlığı şükretme bilincinizi derinleştirir ve yaşamınızdaki zenginlikleri daha fazla takdir etmenize yardımcı olur. 5. Sağlıklı ve dengeleyici alışkanlıklar geliştirme. Bolluk bilincine sahip olmak, fiziksel, duygusal ve zihinsel açıdan sağlıklı bir yaşam sürmeyi gerektirir. Zihinsel ve fiziksel sağlığınız yerinde olduğunda bolluğa daha fazla açılabilir ve onu hayatınıza çekebilirsiniz. Dengeyi sağlamak, hayatın her alanındaki bolluğa kolayca ulaşmanıza yardımcı olur. Nasıl yapılır? Sağlık. Sağlıklı bir beden, zihin ve ruh bolluk bilincini besler. Düzenli egzersiz yapın. Sağlıklı beslenin ve yeterli uyuyun. Fiziksel sağlığınız arttıkça yaşamınızdaki refah düzeyi de artar. Duygusal sağlık. Duygusal olarak dengeyi sağlamak, stresi ve olumsuz duyguları yönetmek de bolluk bilinci için önemlidir. Meditasyon, derin nefes alma egzersizleri ve farkındalık çalışmaları gibi teknikler duygusal sağlığınızı iyileştirir. 6. Para ile iyi ilişkiler kurma ve yönetim becerisi kazanma. Bolluk bilinci, paraya duyduğun sevgi ve saygıyı içerir. Paraya zarar vermek veya onu kötülemek yerine sağlıklı bir ilişki kurmalısın. Para, hayatının bir aracı olmalı ve ona değer vermelisin. Nasıl yapılır? Para yönetimi. Finansal okuryazarlığını arttırmak, parayı daha verimli yönetmek ve yatırımlar yapmak, bolluk bilincini geliştirmenin önemli bir parçasıdır. Para, doğru şekilde yönetildiğinde daha çok gelir ve yaşamın tüm alanlarına katkıda bulunur.
Parayla barış. Parayla olan ilişkini geliştirmek, ona olan saygıyı artırmak, ona kötü gözle bakmamayı öğrenmek, bolluk bilincini açığa çıkarır. Parayı bir araç olarak görmek, onunla olan ilişkinin daha sağlıklı olmasına yardımcı olur. Sonuç, bolluk bilincine geçmek sadece bir düşünce tarzı değişikliği değil, aynı zamanda hayatın her alanında pozitif bir dönüşümü gerektirir. Bu dönüşüm zihinsel, duygusal, ruhsal ve fiziksel olarak kendini gösterir. Bolluk bilincine sahip olmak, sadece parayı değil, tüm yaşamın zenginliklerini kabul etmek ve bu zenginliklere açık olmak demektir. Bu sürecin bir parçası olarak eski sınırlayıcı inançlardan kurtulmak, şükür ve farkındalık pratiği yapmak, kendini geliştirip büyütmek önemlidir. Zamanla bolluk bilincine geçtiğinde hayatına daha fazla fırsat, mutluluk ve huzur çekebilir, potansiyelini daha fazla açığa çıkarabilirsin. Bu süreç sabır, farkındalık ve sürekli bir değişim çabası gerektiren bir yolculuktur. Ancak sonunda hayatına zenginlik ve refahı çeker.